Hız tutkunları Ankara'da buluştu. Modifiye edilen araçlar görücüye çıktı. Ankaralılar ise termometrelerin gölgede kırk beş dereceyi göstermesine aldırış etmeden tribünleri doldurdu. İşte yarışlardan renkli anlar.
Hız tutkusu, yarış merakı onları Ankara'ya getirdi. Ostrak Şampiyonası nefes kesen bir organizasyona dönüştü. İzleyenleri kendine hayran bırakan organizasyon ustalarla çırakları buluşturdu. İşte hızın yanında sanatı da sergileyen ustalar. Onlar için hız bir tutku.
Bu organizasyon gördüğün gibi çok ciddi güvenlik önlemleriyle donatıldı. Ee, sıcak olmasına rağmen yaklaşık yirmi beş kişinin üzerinde bir katılım sa- e, katılıma sahip. Ee, tamamen güvenli otomobillerle yapılan bir çalışmadır, bu yarıştır. Ee, tek bilmemiz gereken şu, sadece bu olayların pistte kalmasını istiyoruz, dışarıya taşmayacak.
Yarışa başlarken iddialı olanlar dönüşte o kadar da şanslı değildi.
Büyük bir heyecan ya. Güzel yani. Herkese tavsiye ederim.
Ne zamandır katılıyorsunuz?
İki seneden beri. Kalkmam lazım.
Arabasına bakıp aldanmayın. Bu iş aynı zamanda ustalık işi.
Çok araçla yarış yaptınız ama hepsinde birinci çıkmayı başardınız.
Sağ olun.
Nasıl? Aracınızı nasıl güçlendirdiniz?
Motor güçlendirmesi, yani turbo beslemesi var. Güç meselesi, yani bizim gücümüz onlardan iyi ki onları geçtik.
Biraz daha ustalık işi galiba.
E tabii biz yıllarımızı verdik. Onlar biraz arkadan geliyorlar.
Bazıları ise yarışın tadına varamadan araçlarını kenara çekmek zorunda kaldı.
Aracımız arıza yaptı. Bekliyoruz işte. Biraz soğumasını bekliyoruz. Havada çok sıcak.
İşte yarışın en ilgi çeken arabası. O hem görüntüsüyle hem de gücüyle izleyenleri kendine hayran bıraktı.
Her yerinde işçiliği vardır. Yani üstünü açmamızın tek bir ayrıcalığı diğer arabalardan farklı olmasını istedik biz. Hani yani ne yapalım dedik, tek bir farkı üstünün açık olması ve e, motorun modifiye yapılmasını tercih ettik biz.
Yarışlar sıcağa rağmen devam etti. Hız ve araba tutkunları gölgede kırk beş dereceyi gösteren havaya aldırmadan tribünleri doldurdu.
Araçlar tabii ki sıcaktan etkileniyorlar. Yani birçoğu zaten arıza yaptı şu anda. Yani insanlar da etkileniyor tabii ki bu sıcaktan.
Siz etkilenmiyor musunuz?
Araba bir tutku yani. Bunu yaşamak lazım burada.
Yaklaşık iki iki buçuk saattir buradayım. Gayet sıcak ama yani bu atmosfere değer bence.
Bu görüntülerse A B D'den. Otodrak yarışları trajikomik bir kazaya sahne oldu. Yarışa katılan bir otomobilin motor kısmını kontrol eden görevli, sürücünün yanlışlıkla gaza basması sonucu motor kaputunun içine düştü. Talihsiz görevli çevreden yetişenler tarafından kurtarıldı. Yara almadı ancak kazanın şokunu uzun süre üzerinden atamadı.